Merhaba arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Mobizen ekran görüntüsü alıyorum. Herkese merhaba. Bugün sizlere Instagram'ımda neler var ve Instagram hesabımı göstereceğim sizlere. Arkadaşlar sonra da Instagram'dan neler var, neler paylaşmışlar diye bakacağız. Böyle tabletimde neler var onları göstereceğim sizlere. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Mobizen ekran görüntüsü olduğu için biraz bozuk çekiyor. Ezin Çoban'ın telefon numarasını verdiğim videoda da böyle bozukluklar çıkmış. Yani ama anlaşılabiliyor yani. Okunabiliyor her şey, görülebiliyor arkadaşlar. Şimdi zaten uzun süredir video çekmiyordum. YouTube videosu çekmeyi özlemişim. Gerçekten de. Şimdi arkadaşlar dilerseniz videoya başlayalım. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Video çekmediğim günlerde bana tekrardan abone olup videolarımı beğenmeyi tekrardan da unutmayın. Bu arada 14 abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Ama daha fazla abonelikler isteyebilirim sizden. Yani siz benim isteklerimi yerine getirirseniz ben de sizin isteklerinizi yerine getiririm. Yani istediğiniz videoları çekebilirim arkadaşlar bu arada. Şimdi dilerseniz hemen bir Instagram'ımızı açalım. Beni nereden görebiliyorsunuz? Şu an kameradan görebiliyorsunuz. Bakın burada ben. Hemen kendimi göstereyim. Aa, elim geldi. Ben buradayım. Yüzüm. Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar burada şarkı dinliyordum. O sırada da fotoğraf çekmek istedim. Ben de duvar kağıdı yapmak istedim. Bu arada tabletimde neler var onu da göstereceğim size. İlk bir bakalım. Sıla Parmaksız canlı video başlatmış. Girelim. Instagram canlı yayını yapmış. Sinir oluyorum kıza bazen.
Mustafa sor işte kanka. Merak ettiğim bir şey vardır illaki. Ana adı babası. Bu arada Doğa'yla aynı okula gidiyorum. Gidiyordum. Dum ki Doğa okuldan ayrıldı.
Gıcık kız.
Nisanur hani neyse gel gel kardeşim gel. Bir şey diyeceğim, çıkmayın daha. 3 kişi.
Çıktım. Ne var? İnadına çıktım. İnadına çıktım. Şimdi böyle bir şey var. Bakın izleyin. Ne yapıyorlar? Bir yere atlıyorlar ama. Böyle bir şey işte. Hesabımı birazdan göstereyim. Bu Sağlık Bakanımız. Ben bunu takip ediyorum. Bakalım. Ay ben bu şarkıyı çok seviyorum.
Dur konuşma, ellerini sakince.
Uzat
Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki kalbim.
kalbimi. Arkadaşlar az önceki şarkıyı gerçekten de çok seviyordum. Hemen devam ediyoruz. Bu ne? Bilmiyorum bu neymiş. Gel vatandaş mı? Atlıyorlar işte bir yere, bilmiyorum. Bu neymiş? TikTok izlenme, beğeni, gerçek beğeni, video paylaşım. Neymiş? Satışlarınızı arttırmak için, fenomen olmak için, daha fazla kitleye ulaşmak için güvenli ve kaliteli kitleye ulaşmak için. Ay ne diyordu ya? Şifrenizi kesinlikle istenmez. Bizi tercih edebilirsiniz. Sosyal medya bilmem neleriyle. Şimdi bakın. Kuzi Ecrin Aydın 0 takip edin. TikTok hesabım.
Boya boza endama baksana, İzmir'den oynuyor maşallah. Herkesten kaliteli.
TikTok çekmişler işte, ne yapabilirim? Az önceki kuzenim de böyle. Bilmem ne. Bu kuzenim az önceki yengem ve kuzenim. Şeytana inat beğen. İyi bakalım, beğenelim şeytana inat. Bakalım şimdi size Instagram hesabımı gösterebilirim. Hemen. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımın profilimi buradan bulabilirsiniz. Böyle. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Tabii ki de kaldığımız yerden devam edebiliriz. Arkadaşlar bu profil fotoğrafımı böyle gül tutuyorum işte.
İsmim bilmem ne. Love Galatasaray Nisanur Taç. Gerçekten de Galatasaraylıyım. Sarı, kırmızı. Evet. Şimdi arkadaşlar paylaştığım fotoğraflar az yani böyle. Çok da fazla değil. Bu annem ve babamın güzelliği yazdım. Annem ve babam. Bu babam, annem ve ben. Burası Trabzon arkadaşlar. Rize pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim. Songül Taç, bakın. Songül Taç 55 annemin hesabı. Erkan Songül Taç bu babamın hesabı. Onları da takip etmeyi unutmuyoruz. Bu ben. Evet, böyle yorum yapmış kuzenim. Laf yetiştirmekten kendinizi yetiştirememişsiniz yazmak istedim oraya. İşte bu benim arkadaşlar. Sinop'a gitmiştik burada da. Sinop'ta bir piknik alanı. Bunu ben yaptım. Intro bir şey yüklemiştim. Böyle bir fotoğraf çıktı. Ben de bunu yaptım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu benim küçüklüğüm. Bu Tatlı Erbaşım'ın küçüklüğü. Bu da Hatice'nin küçüklüğü. Buraya da yazmıştım ki üç kardeş birbirimize yakışıyoruz yazmıştım. Ne kadar yakışıyoruz. Burada da ben kendimi saçlarımı şey yapmıştım. Gerçek boya değil. Saçlarımı bir kere bile boyatmadım. Şu an 12 yaşındayım. Gerçek değil. Gerçek olduğu da zaten belli. Gerçek olmadığı da zaten belli oluyor. Kendim yaptım. Burada dudağımda ruj var bakın. Burada şarkı dinliyordum. Fotoğraf çektim. Böyle burada da Sinop'a gidiyorduk. Hazırlandık. Burada da benim bu maske taktığım halim. Maske şart. Arkadaşlar burası da Sinop'un sahili. Ben bu fotoğrafımı çok seviyorum arkadaşlar. Bu biraz karanlık fotoğraf. Bunu silmek istiyorum şu an. Sil. Çok karanlık, aşırı karanlık. Burada da benim. Burası bizim köyümüzdeki salıncaklar işte. Kendime etiketledim. Bu da benim. Bu fotoğrafım da aşırı aşırı hoşuma gidiyor. Bakın burada da kendime etiketledim. Şimdi bu da benim küçüklüğüm arkadaşlar. Çok küçüğüm yazdım. Görüyorsunuz. Böyle çok küçüğüm. Bu anne ve babam. Tabii ki de tekrar söylüyorum. Annem Songül Taç 55'i takip etmeyi unutmayın. Onu takip alın. Erkan Songül Taç babam. Onu da takip almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu kardeşim. Bunların ikisi kardeşlerim. Ben buraya yanlış konum yaptım arkadaşlar. Burası bizim köyümüz. Burası Bafra'nın barajı. Böyle bir yer.
Bu kuzenim Yaren. Annesinin hesabı Sevilay Fatih Metin. Onu da takibe alın. Bu kardeşim, şu kuzenim, şu Erva, şu ben. Burada Erva farkındaysanız dil çıkartıyor. Böyle ben çok güzelim burada. Şimdi bu da kuzenim Ecrin Aydın 0. Onu da takibe alın. Bu benim profil fotoğrafım. Bu fotoğrafı tabii ki de Fatsa'da çekindim. Arkadaşlar bu da benim en sevdiğim fotoğraflarımdan birisi. Ben bu fotoğrafıma bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Bakın buradan beni de takip almayı unutmayın. 70 takipçim var. 134 kişiyi takip ediyorum. 20 tane gönderdiğim şeyler var işte. Böyle. Şimdi kuzenimin hesabını göstereyim sizlere. Bu arada arkadaşlar hesabım gizli. Arkadaşlar bir saniye bir şey geldi. Evet arkadaşlar, videoya devam edebiliriz. Bir şey gelmiş, ona baktım. Bu arada kaç dakika olmuş? 9 dakika, 10 dakika olmuş şu an. Şimdi arkadaşlar tabletimde neler var? Bu oyun House Testing, böyle prefabrik ev, evi temizliyorsun, bahçeyi temizliyorsun, çöpler var, çöpleri atıyorsun. Çok güzel bir oyun. Bu oyunu size tavsiye ederim. Şu benim Instagram'ım. Bu babamın Facebook'u. Bu Mobizen ekran görüntüsü. Şu an ekran görüntüsü aldım. Bakın yan yana üst üste durunca aynı. Sweet selfie. Ben makyajlarımı bundan yapıyorum falan. Bu WhatsApp. WhatsApp'a girelim hemen. Belki uyanırız bir sahilde. Dur konuşma. Uzat ellerini sakince. Arkadaşlar bu 6A sınıfı benim grubum. Bizim grup yani sınıf grubumuz. Bakın. Şu yere yatanlar biziz. Üst üste yattık Cumhuriyet Bayramı'nda. Arkadakiler de şu an 7. sınıf olanlardan arkadaşlar. Durum. Bu yengem. Böyle kınaya gitmişler. Böyle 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 böyle. Böyle bir şeyler işte. Bu benim durumum. Kızlar, kızlar. Genelde günlük hayat durumları paylaşıyorum. Bakın böyle. Arkadaşlarım görmüş, yengem görmüş. Böyle. Bu güneşten gerçekten de hiçbir şey göremiyordum burada. Bu kedicik benim aşkım. Sweet Selfie'den yaptım. Bunda aşkım Ervan bu benim. Zaten yazmışım aşkım kedicik yazmışım. Keşke aşkım kediciğim yazsaymışım ya. Of. Şimdi en önemli.
Evet arkadaşlar, YouTube'a giriyoruz. Girdik. Şimdi buradan kendi kanalıma giriyorum. Bu arkadaşlar 14 abone. Gerçek aboneliğimiz. Bu okul için pratik saçlar veya başka bir yer için de. Nasıl uyanıyorum videosu. İstek intro Hatice için, yani kardeşim için. Bu benim introm. İkisini de ben yaptım introları. Bu Trabzon hazırlık vlogum arkadaşlar. Bu videom arkadaşlar. TikTok videom. Bu da TikTok videom. Bu Ecrin Su Çoban'ın numarasını verdiğim Mobizen. Şimdi nasıl bozuk gösteriyor onu göstereceğim. Ben şu an kolay kolay görebiliyorum. Evet arkadaşlar, bu gerçekten de çok bozuk değil ama bozuk yani. Bu arada videolarımı ben de beğeniyorum. Bütün videolarımı ben de beğendim. Şimdi böyle abone olduğum kanallar. Viva Bunny. Viva Bunny. Viva Bunny. Viva Bunny. Neymiş lan bu? Tövbe estağfurullah. Böyle. Arkadaşlar beni görebiliyorsunuz. Az önce sizlere YouTube kanalımı gösterdim. Lütfen ama lütfen YouTube kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı da gösterdim sizlere. Gül tuttuğum böyle bir fotoğrafım vardı. Tekrardan bakabilirsiniz. Videoya baştan başladım. Arkadaşlar onu da takip ederseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Annemin hesabı Songül Taç 55. Ona da abone olursanız çok mutlu olurum. Erkan Songül Taç'a da abone olun. O da babamın hesabı. İşte arkadaşlar yanlış söyledim. Erkan Songül Taç'ı takip edin Instagram'dan. Takip alın. Songül Taç 55'te takibe alın arkadaşlar. Beni de takip alın. Yani az önce tabii ki de Instagram hesabımı gösterdim sizlere. Anne ve babamın hesabını etiketlediğim şeyleri gösterdim. Arkadaşlar işte böyle. Bu arada tekrar çocuk odasındayım. Arkadaşlar sizden ayrılmadan önce şöyle bir fotoğraf çekeyim.
Nasıl çekeyim? Nasıl çekeyim arkadaşlar? Ay flash. Ay çok kötü. Tabletimi yere koyayım da çekeyim en iyisi. Aynalı fotoğraf çekeyim en iyisi. Küçültüyorum. Bir fotoğraf da böyle aldım. Aynalı fotoğraf yazalım. Aynalı foto. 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 Yazdım. Bunu gönderiyorum. Bir dakika. Durum güncellemesi paylaş. Gönder. Gönderiliyor. Bir saniye, videoyu durdurmak zorundayım. Geldim arkadaşlar. Buradayım. Size bir şey göstereceğim. Işıklı. Bunu şimdi lambayı kapatıp göstereceğim. Karanlık değil mi? Videoya alalım. Olmuyor işte. Evet, böyle. Korkmayın arkadaşlar. Hemen lambayı açıyorum. Açtım arkadaşlar. Şimdi ışık çok güzel. Işık, ışık, ışık çok güzel. Ne yapacağımı biliyorum. Işık yazalım. Ne koyalım? Sizce ne koyalım? Ben ampul koyayım. Ne yapayım artık?
Ne koydum? Hı.
Gönderiyorum arkadaşlar. Işık çok güzel yazdım. Veda etmek zorundayım. Bakın burada kim cadısı var? Erva cadısı var. Arkadaşlar veda etmek zorundayım. Nisanur Taç'ı takip alın. Songül Taç 55'i takip alın. Erkan Songül Taç'ı da takip alırsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğenin. Kanalıma abone olun ve görüşürüz demem gerekiyor sanırım. Kameramla size bay bay diyorum.
Beni niye gösterdin? Nasıl çek?